Öğretim oturumunuz için bir çalma listesi oluşturduğunuzda öğrencilerinizi kolayca yönlendirebilirsiniz. Ekranın üst kısmındaki Teslim Et'e tıklayın. Çalma listenizdeki ilk parça, yaklaşanları görebilmeniz için merkezi önizleme penceresinde görünecektir. Tüm öğrencilerinizi bu deneyime dahil etmek için önizleme penceresinin altındaki turuncu oynat düğmesine tıklayın. Mevcut deneyimin simgesinin sağdaki her bağlı cihazın yanında göründüğünü fark edeceksiniz. Bir sonraki deneyime geçmek için atla düğmesine tıklayın. Çalma listesindeki herhangi bir deneyime doğrudan gitmek için parçadaki simgeye tıklayabilirsiniz. Üzerine geldiğinizde öğrencilerinizin deneyimden çıkmasına izin veren bir oynat düğmesi görünecektir. Ekranın altındaki turuncu duraklat düğmesine tıklayın. Oynat düğmesi aktifken öğrencileriniz deneyimden çıkıp bağımsız olarak keşif yapamayacaklar. Bu, öğretim oturumları sırasında odaklanmayı sürdürmenizi sağlar.